Merhaba, ben Doktor Ebru Ünal. Kozmetik jinekolog olarak Vadi İstanbul'da, Maslak Ayazağa'da çalışıyorum. Şu anda kendi kliniğimden size birkaç bilgi vermek için bu videoyu hazırladım. Labioplasti ile ilgili çok fazla soru geliyor. Özellikle labioplasti yaptırmayı planlayan kadınların en büyük endişesi his kaybı yaşar mıyım oluyor. Çünkü gerçekten vücudumuzun hani haz almak için yaratılmış yegane organlarından birisi vulva, vajina, labium, klitoris. Erkekler için de aynı genital organlar haz almak için yaratılmış ve buraya en küçük bir hasar gerçekten ciddi sorunlara sebep olabilir. His kaybına sebep olabilir. Peki labioplasti bu his kaybını yapabilir mi? Aslında iç dudakların zevk almakla ilgili çok fazla bir etkisi yok. Önemli olan klitoris bölgesinin korunması, klitoris bölgesindeki hissin iyi olması ve içeride vajinanın, klitorisin devamında olan vajina bölgesinin içerisinde vestibüler bölgede his olarak o dokuların sağlam olması, iletiminin sağlam olması haz veren bölgeler oluyor. Labioplasti yapılırken belki bu konuyu araştıran kişiler biliyordur. O bölgenin klitorisin etrafının küçültülmesi işlemi de yapılabiliyor. Ben özellikle benim kullandığım teknik Composite Reduction Labioplasti tekniği. Bu teknikte hem klitorisin üstü, klitoris seviyesi ve klitorisin altındaki iç dudak seviyesinin üçü de küçültüldüğü için çok hassas bölge olan klitoris ve etrafına dokunuyoruz. Ama neden his kaybı olur, neden olmaz? Şimdi ondan bahsetmek istiyorum. Klitoris bölgesinde etrafta giden sinirler de var. Bizim klitoris bölgesini çıkarırken, oradaki fazla deriyi alırken çok derine gitmememiz lazım. Eğer derine gidersek bu klitorisi besleyen sinirlere de dokunuruz. Derine gitmek iki şekilde söz konusu. Birincisi cerrahi olarak siz fazla keserseniz, iç tarafı da alayım, daha küçülteyim derseniz deri dışında, yani deri ve deri altı dışındaki kısmı rezeke ederseniz buraya giden klitorisi besleyen sinirlere zarar verebilirsiniz. Diğer bir sebep de kullandığınız malzeme. Mesela koterle bu işlemi yaparsanız buradaki sinirlere zarar verirsiniz. Çünkü koterin biliyorsunuz ki dokunduğunuz zaman, yani bir koteri deriye dokunduğunuzda yaklaşık 2 santime kadar o bölgede hasar oluşturabilir. Hasardan kastım öldürüyor. Yani damarları, sinirleri, hücreleri öldürebiliyor. O zaman tabii sinirleri de etkileyeceği için his kaybı olur. Bu nedenle labioplasti yapılırken hem doğru teknik kullanılmalı, yani dokunmayacağınız şu parmağım kadar genişlikte bir alan var. Oraya kesinlikle dokunulmamalı. Klitoris etrafı. Hem de Mutlaka iyi cihaz kullanılmalı. Çünkü biz mesela ben ya Femilift lazer kullanıyorum ya da bazı ameliyatlarımda Elman radyofrekans kullanıyorum. İkisinin de özelliği dokunduğu zaman 2 santimlik alanı değil, dokunduğu noktayı sadece yakması ve koagüle etmesi. Bu nedenle etraf dokuların asla zarar vermiyor. Bu videoda size asıl söylemek istediğim amaç labioplastinin doğru cerrah, doğru cerrahi teknik ve doğru cihazlarla kesinlikle his kaybı yapmayacağı. Ama tabii ki bu konuda çok tecrübesi olmayan bir hekim, iyi olmayan aletler altında bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. O yüzden seçeceğiniz merkezin, labioplasti yaptıracağınız yeri çok iyi araştırmalısınız. Kullandığı cihazlara kadar sormalısınız bence ve ona göre karar vermelisiniz. Composite Reduction labioplasti tekniğiyle benim yaptığım mesela labioplastilerde kadınlar öncesinden daha çok zevk alıyorlar. Yani asla doğru yapılan işlem sonrası herhangi bir his kaybı olmaz. Ama işlemde bir sorun varsa ya da kullanılan cihazın etki alanı çok genişse bu sorunu yaşarsınız. Lütfen dikkatli olun. Bana sormak istediğiniz şeyleri Doktor Ebru Ünal Instagram adresimden ya da YouTube'dan ya da mail adresimden ulaşarak sorabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.